Rahatım ben. Projemiz Güzelbahçe Kahramandere'de. Oo, işimiz var. Projemiz Güzelbahçe Kahramandere'de. 5+1. Ondan sonra cuma lan neydi lan burası? <laughs> Bir Laz'ı İzmirli gibi çekemezsin. Projemiz Güzelbahçe Kahramandere'de full deniz manzarasına sahip olan da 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 dan da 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 dan. <laughs> Burası neresi? Burası neresi? Güzelbahçe View. <laughs> Ya dedi onu yaptım işte. <laughs> Kapalı havuz. Kapalı havuz nereden çıktı lan? Alın, oturun, konuşun. Kurban olduklarım.
Yapmayacağım.
Proje dışında da gene proje yok. Onu başka bir şekilde toparlamak lazım. Yani. Ulan niye gelip burada villa almadınız? He? Burada var 57 villa, kaldı 8 tane. Alsanıza lan. <laughs> Merkezi ısıtma. Bu kadar anasını satayım. Daha ne olacak evin içinde? <laughs>